Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köye geldik.
Köye mi geldik gene? Köyde neler var bakalım, bak bak. Burada bak ne var. Tavuklar.
Bir de bu.
Bir de Nes var.
Bir de orada duman.
Bu Nes. Duman da var. Evet.
Onu
Dün seni düşürdü değil mi bu?
yayamazsınız.
Yaramaz Nes.
Ben onu bir daha gelince
Defne, senle birlikte tavukların kümesine girelim mi?
yapacağım.
Yumurta var mı bakalım? Olur mu?
Sen
Sen burada dur.
tamam.
Bunu da kapatalım. Oo, sonra tavukları besleriz değil mi? Hadi bakalım. Ah Defne, burada gördüm. İki tane. Tutar mısın benim için bunları? Dikkatli ol, tamam mı? Birbirine vurma. Kırılmasınlar.
Yavaş şimdi.
Yavaş da vurma. Kırılabilirler değil mi?
Bu kalem
Şuraya da bakalım. Burada yok. O zaman iki tane varmış. İki tane yumurta bulduk.
Bak, iki tane yumurta.
Evet. Defne iki tane yumurta buldu. Şimdi o yumurtaları gidip anneye verelim. Sonra gelip tavukları besleyelim mi? He?
Tamam. Ben bu yakından
Koşma da yumurtalar düşmesin.
Anne! Anne! Anne!
Hey, aa. Düşürdük, siz gelene kadar düştü. Gel. Hadi. Şimdi ne yapacağız?
Abla.
Tavukları besleyelim mi?
Evet.
Çok güzel.
Neyse de yayay.
Nes'e de mama verelim mi? Bakalım onların maması var mı acaba? Nes? Maman var mı senin? Ay.
Senin de maman var mı?
Hadi gel. Tavukların mamalarını bulalım Defne. Neredeydi onların mamaları?
Tamam. Göstereyim. Gel hadi.
Burada mı? Şurayı bir açalım bakalım. Burada olabilir. Evet, bundaymış Defne. Evet. Mamamızı aldık.
Mamamı aldık.
Şimdi tavukları besleyeceğiz değil mi?
Evet.
Vallahi yiyorlar.
<laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Gel gidelim.
Defne, Nes'e baksana, bu da bakıyor burada.
Bak.
Nes yemez onda.
Ne sana yer gibi.
Evet, Nes'e yok. Bu Nes'e göre değil.
Yoksa artı olur. Benim elime dökme. Yakınlaştı. Daha yakınlaştı.
Suyun içine atma ama. Oradan su içiyorlar değil mi?
Ama orada çok seviyorum.
Çok mu seviyorlar? Oh, yiyeyim bakalım.
Neden iki tane yumurta yaptınız? Daha çok yapın. Ben yumurtayı çok severim. Yumurta sağlıklı. Çiğ de yiyecek. Ama bir tane yumurta yemeyiz.
Evet. Defne, bu tavuk beyaz renk. Evet. Burada siyah beyaz var.
O bende korkabilir.
Aa, burada bir tane horoz var. Bakar mısın? Bak geliyor. Ne güzel bir horoz ya, değil mi? Baksana şuna. Neste acıkmış galiba. Neste acıkmış. Gel Defne bakalım.
Yes!
Neste yemek yiyor.
Sevelim mi?
Dur, yemek yerken elleme.
Tamam.
Yemeğini yesin.
Bakın ne söylüyor. Gene ye. Hadi nasıl ye? Onu kötü kötü bakıyor.
<laughs> Kötü kötü mü bakıyor sana?
Hadi mama niye bak?
Nes galiba bugün yorulmuş.
Ne galiba?
Evet, dinleniyor Nes.
Ne? Hadi mama niye ya?
Ye mamanı ye. Ye mamanı bakayım. Hadi. Bak yiyor. Bir tane buldu yedi, gördün mü? Dedenin traktörüne bakalım mı?
Ne?
Hı, gel. Gel, dedenin traktörü burada.
Aa dedi yiyor.
Cicciobello orada duruyor. Gel şimdi dedenin traktörüne bak.
Hadi bakalım.
Sen yerini biliyor musun?
Burada.
Galiba burayı açmamız gerek. Ah, onu ben açayım. Olur mu? Burada bir tane traktör. Çok güzel değil mi? Bakın arkadaşlar, Defne nereye çıktı? Traktöre çıktı. Defne, bu traktör çok büyük ya. Baksana, benim boyum kadar olmuş. Evet.
Dedemle bir kere bu yana binmiştik.
Dedenle birlikte bir kere daha binmiş miydi?
Tek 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 gitmiştik. Bir kere buraya dönmüştük.
Bın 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 gittiniz mi? Nereye gittiniz? Tarlaya mı gittiniz? Harika. Çok güzel ya. Evet.
Ben buradan kendim inemiyorum.
Oradan kendin inme zaten, düşebilirsin. Evet, traktörden indik artık. Defne, ben ne gördüm? Buraya gel hemen.
Geldim.
Hemen gel, hemen hemen. Ben bir şey gördüm. Şurada. Bakar mısın? Ne ya? Bu ne Defne? Akülü bir araba buldum. Bunun aküsünü yazın yenileyeceğiz. Tamam mı? Bunun aküsünü yenileyeceğiz. Sen bununla birlikte gezersin. Tamam babacığım.
Birazcık top oynayayım mı?
Top mu? Ah, top bulduk. Hadi top oynayalım.
Top oynayalım.
Top oynayacağız. Çimenlerde oynayalım mı?
Oynayalım.
Gel. Burası daha güzel. Hazır mısın? Vuracağım.
Burada uçurma geliyor.
İşte geliyor. Allah, top gidiyor.
Allah.
Yakaladın mı? Geliyor top.
Buraya bak.
Basket oldu. Evet. Oh, Defne vurdu. O da basket attı. Yaşasın. Hop. Ben atamadım ya.
Ne? Kaka yap.
Nes kaka yapmış. Bak yaramazda. Nes.
Görme.
Oo, Defne çok güzel vurdu ya.
Buraya gör.
Oraya gol atalım. Bakalım. Aa, olmadı.
Ya.
Ah, anne çağırıyor.
Ne?
Oo, bakalım neymiş o. Taze bir ekmek.
Ama dikkat et Nesrin'e.
Ama ona da Ama ona da yardım.
Onlara başka veririz. Tam koparalım azıcık.
Tamam. Biraz kopar.
Biraz da Duman'a ver.
Dumana da ver.
Gel ben koparayım. Al. Al.
Nasıl yedi ya Defne?